Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni kostümle bir video atmak istedim. Artık videoları böyle draft ekranından açmaya çalışıyorum ki şeyleri falan rahat görelim diye. Banlar, pikler, ne, neyi neye göre alıyoruz falan. Matilda banlandı. Zaten bu sezon en çok ban rate'i olan karakter Matilda. Ixia biraz bozuk bir karakter. Can çalması T F'lerde. Yani çok güçlü değil de çok işlevli. Hani kendini koruyabiliyor, can çalabiliyor lane'de. Ultisi T F'lerde güzel iş yapıyor. Ee, karşıya bakıyorum. X-Borg biraz boş ban olmuş. Fanny zaten banlanıyor. Nolan yeni karakter. Güzel bir ani hasar var. Mobilitesi de yüksek. Banlanıyor. Ee, şöyle bir savaşçı Bennett videosu çekmek istiyordum ama yani Angel falan var. Kesemeyiz. O yüzden tekrar hasara dönüyorum. Bu elimizde tamam. Yeni kostüm hakkında bence kolektör daha güzel ve daha şık duruyor. Ama yeni kostümün de güzel artıları var. Birinci skillini hiç beğenmedim. Ee, ikinci skill'i ortalama. Ultisi çok yavaş. Aşırı yavaş. Renkleri güzel. Artılarından bahsedeyim. Renkleri güzel. Kostümün kendisine göre bir emojisi var. Ee, emojiyi attığınızda yürürken motora biniyor. Motoru yukarıya doğru kaldırıyor falan. Hoş bir emojisi var. Göstereceğim şimdi. Ama olduğunuz yerde atamıyorsunuz. Koşmanız gerekiyor atarken. Şu. Burada emojiye koydum onu. Böyle yapıyorsunuz. Motora biniyorsunuz. Önünü kaldırıp gidiyor. <laughs> Ben, bence bu hoş. Pasifindeki şu altta dolan bardaki yazıyı sevemedim. Yani dolup dolmadığını tam anlayamıyorum. Pasifi bence çok bir yandaki çizgileri kaldırsalar çok hoş bence pasifi. İlk skill'i yani motor çıkıyor. Şey yapamadım. Hı? Tanımıyorum kimse. Şöyle hasarımızı hafiften atalım. Ekliydik seninle. Eklidir. Lapu ve bozuk hasarı. Lapu ve bozuk hasarı. Ama olsun kestik.
Lapu hızlı gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden hemen skill seslerini beğendim. Güzel. Ama total olarak bakacaksa kostümü beğenmedim. Kolektörü çok daha güzel almak isteyen arkadaşlara ve pahalı. Etkinlik güzel bu arada. Etkinliğine bir laf etmiyorum. Etkinlikte bayağı kostüm çıkardım ve epik kolektörler falan çıktı bayağı. İriteli de çıkardım. Ama yani Bennett için alacak adama değer mi? Değmez diye düşünüyorum. O kadar güzel değil. Güzel. Öne geçtik bayağı. Şöyle. Puck'ın şeyini beğeniyorum. Puck öğrenmeye çalışıyorum. Paquito karşımdakine. Ani ve güzel bir hasarı var ve savaşçı amblem oynarsanız can çalması da yüksek oluyor. Kitle kontrolü de var tabi. Yani hoş. Side'da savaşçı ve mobilite olarak oynanır. Savaşçı amblem girmiş, can çalma girmiş zaten. Oynanabilir yani. Da Ghost'u anlamadım. Ghost'u niye çıkıyorlar? Paka. Hmm, güzel denedi. Güzel. Olsun, olsun, olsun. Base'ini geciktirelim. Alalım kulemizi. Hmm, ikinci item. Şuna gidelim. Herkes bunu çıkıyor. Ben normalde umutsuzluk çıkıyorum ama bitmeyen savaş çıkıyor insanlar. Onu bir deneyelim. Early game'de daha çok iş yapabilir. Animasyon iptal yaptığınız için gerçek savaş, gerçek savaş demişim. Bitmeyen savaş güzel olabilir.
Angel güzel. Angel'ı da kestik. Puck mid'de çok güzel bir hareket yapıyor aslında. Ormancıyı aşağıya alıp kendi mid'e gelmiş. Onu arkadan kapar mıyız? Kapayamayız. Çok hızlı ya. Ve hasar yemiyor. Kalkanından ötürü herhalde. Atlas'a neyi var? Kesme şansı yüksekti. De dodge'lardım büyük ihtimal. <coughs> Hastayım, kusura bakmayın, bazen öksürüp tıksıracağım. Güzel. Son ana kadar Ghost'unu ve şeyini atması için peşliyorum genelde. Karşımda olan karakterleri. Flash'ıdır, fiskesidir falan. Baitliyorum ama ulti taşı sona saklıyorum. Ee, eskiden çekmiştim ama şimdi bir şey daha çekmeyi planlıyorum. Ee, kombolar nedir, itemler, Bennett'te. Daha doğrusu Bennett'te ne işe yarar? Ee, hangi karaktere ne alıyorum karşımdayken? Onları bir tekrar video şeklinde. Smite yedim değil mi? Aynen. Tamam. Angel'ın slow'u değildir bu yani. O çocuk beni keser gibime geliyor. Ee, manası yok. Manası yok. Nereden gördün beni? Görüş vermedim ki. Ya minyona gözüktü, minyondan görmüş olabilir. Yo. Abi saçmalık ya. Ne çıkmış o? Oo, onun farmı varmış. Buna da gıcık oluyorum. Bak şu ikinci var ya, ikinci. Her karaktere çıkıyorlar bunu. Yarı candan sonra hasar yemiyor karakterler. Gıcık oluyorum ona. Tank çıkan var mı? Yok. Buradan umutsuzluğa gideyim.
Ah bu su. Buradaydı. Gitti herhalde. Bitmeyen savaşınız varken şöyle bir şey göstereceğim size. Bu herhalde bug olarak kaldı. Benedetta'nın pasifi aslında skill shot'tı eskiden. Kana Susamış'tan falan can da alabiliyordunuz. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Ama bitmeyen savaşta şöyle bir şey var. Pasife basıp bıraktığınızda bitmeyen savaş çalışıyor sol elinde gördüğünüz gibi. Böyle yapıp vurduğunuzda yine şeyi vurabiliyorsunuz, gerçek hasarını. Onu da araya serpiştirmiş olalım. Yani minyon keserken falan işinize yarar. Bir de iki vuruşta nasıl pasif attığımı soranlar olmuş. Normalde üç vuruşta atılması gerekiyor. Hile. <laughs> Şaka şaka. Şey, ee, dur pasif sıfırlayayım. Sıfır ya. Bir basılı, iki basılı pasif. O kadar çok zor bir şey değil. <clears throat> Her düzde böyle daire çizip bir tane basılı tutarsanız atabiliyorsunuz. Ona zamanla el alışıyor zaten. Güzel. Kanka yeniden doğdu. Of, şu Angel'ı banlayın ya. Joy falan atıyorlar. Şu Angel'ı atacaksın kanka. Şu bak şu item var ya, nerede o? Şu var ya şu. O kadar saçma ki. Bak Rafael yarı can basıyor. İşte Floryn banlıyoruz ya. Gözünüzü seveyim. Floryn banlanıyor. Ya Floryn ulti ile yüzde altmış yüzde yetmiş can basıyor. Sadece şu item sayesinde. Ve kalkan falan da veriyor. Angel'ın ulti kalkanı ve bunun kalkanı birleşince zaten adamın ya bir canı varsa üç canı oluyor, anladın mı? Kesilmiyor kimse. Doğa alıyor bir de. Ben o çocuğu nasıl keseceğim? Neyse late game'de taş pasif yapar keserim de. Çok ağlamayalım. Kanka o o kadar kolay değil de Pak ölmedi. Pak sıkıntı.
Çok ani hasarları var. Benim umutsuzluğumu bitirmem lazım. Umutsuzluktan sonra hafif tanklaşmam lazım ki aralarında gezebileyim. Eh, hapşıramadım. E, Fiske ulti de olur. Oy! Güzeldi. Keseceğinden o o kadar emin atladı ki. Dur bakayım şimdi Bruno'ya bir yansıma. Ne diyorsun ya? Taş kötü gitti ama Beat'ı kesmek için doğasını atmış büyük ihtimalle. O yüzden kesebildim. Ee, yansımanın bitmesi lazım. O çocuktan hasar yememek için. Bir de ölümsüzlük mü yapsam? Yansımadan sonra ölümsüzlük bilemedim. Avcı darbesi de yapabilirim. Ekstra hasar için. Stunladım. Yetişemedim. Evet. Sorduğumuz fırla bu yüzden alınıyormuş. Yakalanmıyor çocuk. Zaten skillinden de hız alıyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet evet, bir skillinden hız alıyordu. İkinci skill herhalde. Aşağıyı da halledeyim. Şuradan avcı darbesi. Ya da bak hmm, Midas da olabilir. Midas'ın can çalmasıyla şey bir... Aha seni kestim çocuk. Aa, keşke bekleseydim, Angel içine girseydi. Onu da keserdik. Tamam. Yok, şunu itmeyin. Lord bayağı biriksin. İtme itme itme. İtme itme itme. Oy. Oyna. Çok güzel.
Kimse yok. Güzel. Güzel. Devam. Ulti atacak benim. <clears throat> Kule daha önemli. Bunları bir mavisini alayım. Avcı darbemin bitmesi lazım. Hareket hızı için. Belki ayakkabıyı satıp bir de kargı çıkarım çok uzarsa. Kanka bak, bastığı canı görüyor musun Angel'ın? Kargı lazım bana ya. Çocuğu üç kere kesmem gerekiyor. Yok, hasar yemiyorlar. Avcı darbesi yerine zırh delmeye dönsek. Ölmeyin ölmeyin, ona ölmeyin. Ölmeyin, bak Bruno geliyor. Hmm. Ama sıkıntıya düştük şimdi. Şöyle bir bakayım. Antik Ayazı var çocuğun. sıfır altı oynuyor da gene de sorun yaratıyor. Bak bana. Bilemedim ya. Giremezler, sokmam kulelere. Kral sen öyle diyorsan öyledir. A D C harbi salaksın. Ha, düştüler gene birbirlerine.
私は完璧に設計された機械のように戦う。
Geçen gün beyne biri A P kastı. Tek atıyordu çocuk.
剣一つに。
Buradan uzamam lazım. Gus beni deniyor da. Keserim onu da. Ona harcamak istemiyorum taşımı. Yavaş vur.
この刃が走りたがっている。望んだ通りだ。
Doğa bastı.
自分の向かうべき方向を見失う。
Güzel deneme, güzel deneme. F R iyi de. A D C biraz
道に間違いなしだ。
A D C biraz sıkıntı. Ayakkabıyı satıp ölümsüzlük alabilirim.
と思ったわよ。
Çok güzel oynadım ya. Ama bir kazandık da. Süreyi tutmam lazım. Çok güzel sattırdım. Çok güzel oynadım.
頂点を極める。
Tamam. Şimdi alalım. Bitirirler mi? otuz saniyeler var. yirmi saniye var. Biter ya. Pak zaten işlevsiz eleman gibi. Pardon. Çok pardon. Oy. İkinci denemem falan video çekemiyordum. Bir de hastayım. Kusura bakmayın, çok konuşamadım. <clears throat> elli iki yıldıza çıkmışız. Maçlar güzel geçiyor. Fena geçmiyor. Beğeniyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şöyle de hasar tablomuzu gösterelim. Şöyle de itemlerimizi gösterelim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.